Motorun anma gerilimi, motorun anma frekansı. Şimdi bundan sonra motora özel, yani bundan sonraki etiketlere göre her motora göre özel olan değerlere geldik. Motorun çıkış mil gücü düşük devirde 12 beygir, yüksek devirde 15 beygir. Yine bu beygir oranlarından bulacak olursak 12 beygir olarak verdiği aslında 9 kW'ı, 15 beygir olarak verdiği de aslında 11 kW'ı göstermektedir. Motorumuz düşük devirde 19 amper, yüksek devirde 24 amper çekmektedir. Motorumuz düşük devirde 1470, yüksek devirde 2850 devir bölü dakika ile dönmektedir. 1470 dediğiniz aslında 1500 NS'tir. Yani senkron devri 1500'dür. 4 kutupludur. Yüksek devirde ise 2850. Yani bunun NS'i de 3000'dir. Bu da 2 kutupludur. Dikkat edecek olursanız devir sayıları birbirinin 2 mislidir. Hemen hemen devir sayıları birbirlerinin 2 mislidir. Motor bağlantı şekli seri üçgen paralel yıldız. Düşük devirde seri üçgen motor bağlanır. Yani nasıl seri üçgen bağlantı yapılır? 1U, 1V, 1W uçları 3 fazlı şebeke L1, L2, L3 fazlarına bağlanır ve 2U, 2V, 2W uçları boş bırakılır. Bu şekilde motor sargıları içeriden seri üçgen bağlanmış olur. Peki yüksek devirde paralel yıldız bağlantı nasıl yapılır? Yüksek devirde paralel yıldızda bu sefer şebekenin L1, L2, L3'ü motorun 2U, 2V, 2W uçlarına bağlanır ve motorun 1U, 1V, 1W uçları ise birbirleri arasında köprülenir, kısa devre edilir. Bu şekilde paralel yıldız bağlantı yapılmış olur.